Bana, bana geçtiğimiz e, bir hafta önce bir şirket ulaştı. Adını söylemeyeyim şimdi. Dava mava oluyor. Ee, uğraştığım davaların haddi hesabı yok çünkü. Ee, bir şirket ulaştı ve bu şirketin Türkiye'de de bir internet sitesi var. Ve bu mahallenin akıllıları ve bu mahallenin akıllıları bana sitemizde ürünler var. Size ürün göndereceğiz.
Bak şimdi bak, bak görüyor musun? Bak nasıl abone oldu bak bak. Bak altmış saniye chatte beklemiyor. Bak geçmiş yayınlarda izliyor bak bak çekilişlerde katılıyor.
Sen ne yapıyorsun öyle bakıyorsun oğlum?
Ee, hoş geldin Onurcuğum. Onurcuğum da sab oldu. Ve e, bu şeyler, bu şirket kardeşim diyor ki merhaba Oğuz Bey. Merhabalar, bir de merhabalar diyorlar genelde bunlar. Merhabalar Oğuz Bey. Bazıları da hiç bey falan da demiyor. Direkt böyle selam Oğuz. Yani selam yarağım gibi. Ee, selam Oğuz. Sanki on yıldır tanışıyoruz. Ee, selam. Ee, işte şey. E, bizim işte ürünlerimiz var. He diyorum ben de. İşte ürünlerimiz var. Ee, sana ürün göndereceğiz. YouTube'da senin videolarını beğendik. YouTube'da efendim bizim için video çekmeni istiyoruz. Ürünler de sende kalacak. Ne yollayacağız? Elektronik tava. Ee, para nerede acaba? Parayı rica edeyim. Benim için ayırdığınız bütçe. Biraz hızlı alayım. on bin, yirmi bin, elli bin. Ee, bizim bir affiliate programımız var. Eğer bu sana atacağımız linki yayınlarında, yayınının chatine her bir dakikada bir takipçilerini de sikmek babında e, eğer referral linkini, kodlu linkini eğer onlara da böyle ekrana koyar ve tıklatır ve sattırırsan sana da yüzde on bu satıştan tava satacaklarmış da elli liraya yüzde onu bana para vereceklermiş. beş T L için ben burada böyle bunları yapacakmışım size. Sizi kullanacakmışım. Vay amına koyayım. Vay anasını ya. Vay be. İşte e, bunu yaparsan biz de sana yüzde beş commission vereceğiz. Sevgili birbirinden kıymetli, değerli, mümtaz şahsiyet takipçilerim, ben de her zaman olduğu gibi hem kendimi hem sizi bu duruma düşürmemek adına, yani YouTube'da şöyle bir video çekmek için Merhaba arkadaşlar. Bakın aa, bu şirket bana bunu yolladı. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel olan bu şişe. Satış elemanı da olduğum için tabii kendilerinin artık resmi satış elemanıyım. Yani sizi geçirmek üzere şu anda bu videoyu çekiyorum. Bu şişeyi alabilirsiniz isterseniz. Ee, çok güzel bir şişedir. Denedim ben daha önce. Çok zevkli e, içiliyor. Ee, bak nasıl içiyorum bak şimdi. Ee, yani e, hadi şimdi aşağıda link var, ona tıklayın. Tıklasanız oğlum. Oğlum tıklasanıza. Ee, falan diye böyle aptal bir video çekmem istendi. Ve karşılığında da para mara yok yani. Güler misin ağlar mısın? Güler misin ağlar mısın? Şerefsizim, kanser olacağım. Vallahi billahi delireceğim. Yani ayaküstü, ayaküstü kardeşim adam sikmek yani. Başka bir şey değil. Takipçilerini falan böyle e, bir güzel böyle hem seni hem takipçilerini bilmem neyi insanları kullanıyorlar kardeşim. Bu, bu fırlamalığı, bu lüksü nerede görüyor bu şirketler bilmiyorum. Sen o kadar şirket açıyorsun, eleman çalıştırıyorsun, şirket açıyorsun, eleman çalıştırıyorsun, onların maaşlarını veriyorsun, S S K'larını yapıyorsun, yol ücretlerini karşılıyorsun, yemek ücretlerini karşılıyorsun, kartlar veriyorsun. Bu kadar milyarlarca, trilyonlarca lık şirketler kuruyorsun. Sonra kalkıyorsun kardeşim internette izlenen, takip edilen insanları ve o insanların takipçilerini kullanmaya çalışıyorsun. Karşılığında hiçbir şey vermeyerek. Mahallenin akıllısı mısınız oğlum siz? Siz aptal mı zannediyorsunuz bazı insanları ya? Bazı insanlar bunu yapabilirler ama bunu yaptılar diye çoluk çocuk bir Oğuz Sasi de bunu yapacak bir durumda değil yani. Nefret ediyorum ya. Nefret ediyorum ya. Böyle aptal aptal tekliflerle geliyorlar ya. Neyse kardeşim, bir de bana dediler ki işte Facebook üzerinden bize e, iletişim kuralım. Facebook'tan işte iletişim kurmak için gittim, Facebook açtım. İki gün boyunca da ulaşmadılar bana. Ben sonunda dedim ki kardeşim bak sizin için Facebook açtım. Beni buraya çağırıyorsunuz. Para konuşacağız diye. E, ulaşmıyorsunuz. Ben de kapayacağım Facebook'umu dedim beş dakika sonra. Ona göre dedim. Online'dı o kişi. Bunu görünce tabii başladı benimle negotiation'lar yapmaya falan filan. Yani kardeşim kendinizi kullandırtmayın, takipçilerinizi de kullanmayın. Bu duruma Allah kimseyi düşürmesin. Ee, yani bu kadar ucuz olmayın kardeşim. Yani sen e, hani babanın malı değil, babanın şirketi değil, bilmem ne değil. Bizim gibi insanları kullanmaya çalışıyorlar. Kendinizi kullandırtmayın, siz kullanın. beş bin dolar rica ediyorum dedim. Sıkıldım dedim bu muhabbetten. Ya dedim şu an dedim hesabıma beş bin dolar gönderirsiniz dedim. iki bin on dokuzun başına kadar dedim. iki bin yirminin başına kadar dedim şu andan itibaren. Yayınlarıma logonuzu da koyarım. Aşağıya linkinizi de koyarım. Bana beş bin dolar vereceksiniz dedim. yirmi beş otuz milyar neyse. Hemen dedim rica edeyim dedim. Ha dedim yoksa hadi güle güle bitti kardeşim. Hadi yallah.
Hadi! Hafiften hemen! Dedim. Adamlara bak ya. Evet, nerede kalmıştık?
Abi ne olur kanalıma abone olasın ben ya. Abi ne olur ya, abone ol kanalıma ne olur abi ya. Abi ne olur ya.